üç çarpı üç Kafadar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar az önce ben çektim. A- arkadaşlar Ömer gitti, Yusuf da gitti.
Ayrıldık kanaldan.
Ayrıldık arkadaşlar. Hatta Yusuf belki burada olabilir.
Kanaldan ayrıldık.
Arkadaşlar Yusuf kanaldan ayrıldı galiba. Bilmiyoruz, bir ihtimal. Onun yerine Salih gelecek.
Komşuyum ben.
Yani Salih geldi hatta şu an. Arkadaşlar artık Salih de aramızda. Değil mi Salih? Hoş geldin. Salih'i tanıt. Salih kendini tanıt. Ya ben seni tanıtayım bekle. Arkadaşlar Salih soyadı Pekdemir. Bizim biz ya biz gene aynı sınıftayız. Alt geçitten geçiyoruz. Arkadaşlar işte aynı şeydeyiz. Salih kaptırdı gidiyor. Bekle lan. Arkadaşlar ya bütün arabalar bize yol veriyor ya. İşte arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum. Şey birisini alacağım diye. Gitti öbür çektim. Arkadaşlar Yusuf, Yusuf Özkal ayrıldı kanaldan. Ama gene üç çarpı üçüz ya. iki çarpı iki yapmayacağız. Onun yerine Salih geldi.
Attın beni.
Artık Salih Pekdemir bizim sınıfta bu kadar. Arkadaşlar bu da şeyle uğraşacağız. Bu da hani Ömer Akyol gibi şey yapacak. Mekanik gibi şeyler yapacak. İcatlarla uğraşacak. Şimdi Salih'i bırakacağım. En son ben bırak ben geliyorum.
Ben bir yapalım.
Ne? Ben bugün gelemem. Annem döver vallahi. Şimdi arkadaşlar Salih de geliyor. Salih neyse burası. Değil mi Salih?
Ben nereye gidiyorum?
He?
Nereye gideceğim?
Evet canım. Ben ne yapalım oğlum? Ben ne bileyim. He, bir şey diyeceğim mi?
Aa.
O zaman yarın ben şimdi hatta şey ben eve gidince ararım arkadaşlar. Bu video kısa olacak. iki dakika. Baksana şuna.
İki dakika.
Hı. Arkadaşlar boşuna gitti ya.
Çünkü boşa gitti.
Üf, öbür video boşa gitti. De okula başlattık okuldan. Ömer Akyol'u bıraktık. Yusuf Özkal zaten gitti artık. Kanalı bıraktı. Ben bunu yayınlarsam kanalı bırakacağım dedi. Ben de bırak, bırak dedim. Bana ne dedim. Seni zorlayan vardı. He.
Ne yapalım bugün yapalım?
Bugün ya olmaz. Yarın yarın gelir arkadaşlar belki video. Ben şimdi eve gidince Hacer Hoca'yı arayayım işte gittiğim özel kursa. Diyeyim hocam diyeyim yarın ne zaman gelin diyeyim. Eğer şey derse hani dört buçuk gibi gel derse ikiden üçe kadar biz bir saat boyunca mesela video çekeriz. Hatta sana çekeriz.
Hı?
Sana video çekeriz.
Akyol'u da çağırırız bizim çatıya.
Ya boş ver Akyol'u. Biz ikimiz. Ben kameraman olurum. Oğlum Akyol'u tek çağıracağız mı şimdi?
Çağırırız.
Bir saat bu bir şey olur. Ben kameram olurum, sen işte şey yaparsın.
Yok kameraya koyarız bir ikimiz yaparız. Sen bana yardım edersin.
Ben tek elimde böyle yaparım. Hem çekerim seni hem şey yaparım.
Yok bir yer koyarız oraya.
Ön kamerada değil mi? Şöyle dur.
Hı.
Tamam o zaman. Burada bitireyim. Yoksa eve gidince ben bitireyim.
Burada bitti.
Burada bitireyim mi? He? Kafam atayım. Diye böyle kafam atayım. At. Pişt, dur. Biraz konuşalım. Dur. Muhabbet edelim. Arkadaşlar.
Muhabbet ettik oğlum.
Dur. Arkadaşlar. Kanalı beğenmeyi unutmayın. Ne yapsınlar? Like atın. Abone olun. Ve şey yapacağım. Ben şimdi eve gidince Ayberk Uğur, Uslu muydu? Uğur, Uğur muydu?
Bilmiyorum.
İşte o arkadaş atacağım. O da şey yapacak. Şuralarda şurada iyi butonu iyi butonu butonu olacak. Ya burada ya burada. İşte iyi buton olacak. Ona basarsanız şey olacak. Ne olsun? Öbür videomuza gitsin. Hı?
Hı.
He, öbür video gitmesin. Şey yapalım.
Abone olsun.
Aynen yazalım, abone oldun mu? Şey, abone oldum böyle şey. Anket yapacağız. İyi butonu.
Yapıyorum lan.
Ayberk yapıyor işte. Efekt mefekt yapacağım işte. Ben kafa attım bu mu olacak? Gibi. Puf yapacağım. At kafa. Böyle tek kamera.
Hop attım ona kapı.
Böyle olacak. Ayak atacağım.
E,
Ayakımı da şekil, bizim şekilleri de çek. Bak bak bak. Salih'in ayakkabıya bak ya. Yanıyor.
oğlum bu işte.
Ya dur bisikletle çekelim.
Ha, bunlar yılların abileri.
Satılık. Bunlar yıllık. Bu altı senelik. Bu.
Yok o yeni.
Bu yeni. Lamborghini. Bu benim istediğim ölmüş. Vefat edecek. Bak bak düşüyor. Bak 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 bak. Bak bak. Kendi düştü. Elemedim, kendi düştü.
Bak.
Galattır o. Çek şunu. Kendi çek, konuş konuş.
Ben konuşmayacağım. Al sen. Al sen.
Sen ne yap biliyor musun? Ben tuvaletim var. Eve gideceğim. Tuvalete de gidemedim. Buldum buldum. Arkadaşlar ses şarkı. Bu bu hıp hızlı dönüyor. Ya.
Benim lan o, ver lan.
Bu Salih'in. Çek yap bakalım, hareket et. Arkadaşlar böyle yavaş döndüğüne bakmayın. Aslında hızlı dönüyor.
Geri dönüyor lan. Sen geri dönüyor oğlum. Bak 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 şimdi bak.
Hop. Aslında arkadaşlar dümdüz gidiyor.
Bak.
Vut. Salih'ten beklenmedik hareketler.